2 saniye daha verebiliriz. Gerçi bu sefer de Maycinia. Çalışılamaz. Bu buraya. Bu faturası onu. Hadi bakalım orayı ne zaman Tamam. Losin. çok şey yok yani tırmalama. Tamam, Teşekkürler. Sen. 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 Dünya hekimler günü kapsamındaki bir organizasyonumuz olan kedi güzellik yarışmamızı sonuçlarla açıklayacağım. En bakımlı kedi üçüncümüz Aslan Pat 3 numarayla zafer işeri. İkincimiz Şeftali, Özgür Alparslan. En bakımlı kedi birincimiz. Şila, Feyza Gökçe. En süslü kedi kategorimiz. Patik, üçüncümüz Patik. En süslü kedi ikincimiz. Lili, Nur Türken. En süslü kedi birincimiz. Salem, son gün ikinci. Evet onları silah <laughs> En süslü kedi üçüncümüz Bu ikinci. Şila'yla beraber bugün bir an olması için böyle ortama katıldık. Yani <laughs> bizim birincisi zaten kendisi. Evet. Kocaları bizim de ama onun öncesinde e, bir 6 yıllık kedi geçmişimiz var. Onun haricinde farklı evcil hayvanlarımız da var zaten. E, kedi gözünün cinsi İran kedisi de Blue point karışımı kırma bir kedi. 3 e, yaşına gelecek Kasım ayında kendisi de Uzun zamandır burada olduğumuz için biraz stres oldu sadece o yüzden birazcık sinirli davranıyor. Ki çok uykucu bir kedi kendisi. Evet. Kameranın Tamam. Evet.